Ben Hattat Halil İbrahim Umuç'un talebesi Seyyid İsmail Özbek. iki bin on bir yılından itibaren Rızvaniye Külliyesi'nde burada hocamızdan ders alarak hat sanatına başlamış olduk. Halen de devam ediyoruz. Hüsn-i Hat sanatına e, küçük yaşlarda ben duymuştum ama küçük yaşlarda ben resme alakam vardı, merakım vardı. Ama Hüsn-i Hat sanatını da duymuştum. Yani nasıl büyük bir sanat olduğunu, ne zorluklarla yapıldığını. Urfa'da yapıldığını ben bilmiyordum. Daha sonra biraz geç yıllarda öğrenmiş olduk. Öğrendiğim gibi Urfa'da Bağlıgöl'de Rızvaniye Külliyesi'nde dersinin verildiğini hemen ertesi günü gelip hocamla tanışıp derslere başlamış bulundum. iki bin on bir yılında başladım. Yaklaşık iki, iki buçuk yıl hocamdan ders aldım. Daha sonra hocamın öğretmen olup atanmasıyla e, külliyede hocamızın da bize el vermesi diyelim, müsaadesiyle burada derslere başlamış olduk ve başlatmış olduk öğrencilerimizi. Yani Hüsn-i Hat Arapça kökenli bir isimdir. Arapçada hat çizgi demektir. Hüsn de güzeldi demektir. Hüsn-i Hat yani güzel çizgi manasına geliyor. Çizginin en güzel şekilde yazılması manasını taşıyor. Sanat aslında herkesin sevmiş olduğu bir sanat vardır. Ama hat sanatı gerçekten farklı bir sanat. Yani hat sanatını ilim gibi düşünmemiz lazım. Yani normal diğer sanatlar gibi değil. Tabii diğer sanatların da kendine göre zorlukları vardır, çabaları vardır. Hocaların öğretiş tarzı farklıdır falan. Ama Hüsn-i Hat gerçekten insanı kendinden götüren. Tabii bu da İslam'ın İslam'ın sanatı hat sanatıdır. Yani en başta süsleme sanatlarına hat sanatıyla başlar. Daha sonra tezhip, ebru, bu şekilde de süslemeler vardır. Tabii Arap harflerin e, bir ağırlığı tabii var yani. Özellikle mesela Kur'an-ı Kerim'in yazılmasından dolayı Arapça kelimelerle e, Hüsn-i Hat'ta da en güzel şekilde yazılmasından dolayı Hüsn-i Hat sanatının gerçekten diğer sanatlar nezdinde biraz daha fazla ağırlığı vardır. Urfa'da eski zamanlarda tabii Urfa'nın e, hat sanatı bayağı eskilere dayanır. E, ta Harran'ın üniversitesinde bulunan kalıntılardan, eski kalıntılardan hat sanatı çok ciddi manada eskiden yapılmış Urfa'da. Son dönem hattatlarından diyelim Behçet Arabi üstadımız Urfa'da bunu sanatı ciddi manada yapmış, en güzel şekilde kendi gayretiyle Urfa'da yapmış bunu. Tabii kendisi de Üstad Hamit Aytaç'ın aynı döneminde yaşamıştır. Hamit Aytaç da Diyarbakırlıdır. Tabii o İstanbul'a gidiyor. Bu sanatı daha güzel bir şekilde öğreniyor. Biz de Hamit Aytaç'ın neslinden gelmiş oluyoruz. Ee, Behçet Arabi Urfa'dan gitmediğinden dolayı kendi çapında yine de en güzel şekilde yazmıştır. Onun talebesi şu an sadece Mahmud Dörtbudak hocamız var. Allah uzun ömürler versin. Ee, bu sanatı yapıyor. Biz de e, Mehmet Memiş hocamız doksan beş yılında Urfa'ya geliyor. Urfa'da bu Rızvaniye Külliyesi'ni görünce Burada kurs açma talebinde bulunuyor. Ona yer ayarlıyorlar. O dönemde başlıyor. Ee, bizim hocamız da o dönemde yanına başladıktan sonra iki bin doksan beş yılında hocamız derse başlıyor, Mehmet Memiş Hoca. Hocamız da yanında. iki bin on üçte hocamız icazetini aldı. Biz de bu şekilde silsile yoluyla öğrenmeye çalışıyoruz. Şu an gençlerimizin ilgisi var. Yani bayağı bir ilgisi var. Ama sanatın zorluğunun farkında değiller. Yani ben gidersem ben bir iki ayda ve üç ayda bu işi yaparım diye e, o şekilde geliyorlar ama gelip baktıkları zaman sanatın, yani sadece bu elimizde tuttuğumuz kamışın açılmasını öğrenmek bile kimisinin aylar aylarını alıyor. Mesela iki yıldır yanımızda olan talebeler var, daha kamışı açamıyor. Yazısı güzel olabilir ama daha kamışı açamıyor. Yani hat sanatı biraz farklıdır. Ben her zaman derim mesela, talebi çok, talebesi az. Yani şu an erkeklerde e, tam manada bir e, potansiyel yok hata başlamakta. dört beş tane erkek öğrencimiz var. Yaklaşık otuz otuz beşe yakın da bayan hoca, e, bayan talebemiz var şu an. Bayanların talebi daha fazla oluyor erkeklere yönelik ama bayanlardaki çektiğimiz sıkıntı da tam manada devam ettiremiyorlar. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra öğrenci ise ataması oluyor, başka ile gidiyor. Bekarsa evlendikten sonra bırakma ihtimali çok fazla. Yani bu şekilde diyebiliriz. elli, elli kişide bir kişi şu an zor devam ettiriyor. Şimdi benim önceliğim hangi öğrenci olursa olsun veya kim olursa olsun, mesleği ne olursa olsun bir sanatı olsun. Önceliğimiz yani sanata teşvik.
Şu an görüyor musun? Burası rahat.
Yani şu bugün doktor da olsa, hakim de olsa, bir esnaf da olsa boş zamanlarını boşa geçirmeyecek bir sanatla uğraşması onun avantajına olur mesela.
Öyle mi? Şu an görünüyor zaten. O sinirleniyor.
Boşa geçirmez zamanını.
Devam edin mi yazıya?
Öğrencilerimiz şu an her te, her daldan öğrencimiz var.
Bitti mi? Yani çizgilerini falan atayım mı?
Mesela genelde üniversite ağırlıklı öğrencilerimiz var.
He he, ne kadar uzun olsa o kadar iyi abi.
Kurslarımızı biz burada ücretsiz veriyoruz.
Dur onda.
Kesinlikle herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Haftanın iki günü derslerimiz var. Ee, dediğim gibi yaklaşık erkeklerle beraber kırka yakın öğrencimiz var. Pazartesi, cuma şeklinde geliyorlar. Ee, bunun yanında tabii öğretmen olan öğrencilerimiz de var. Farklı esnaf olan e, öğrencilerimiz de var. Her yani her kesime, her yaştan öğrenci kabul ediyoruz. Yani bu konuda hiç şüpheleri olmasın. Yani şu an bizde elli beş yaşında bir teyzemiz de öğrencimiz. Ayrıyeten on üç yaşındaki bir ortaokul öğrencisi de talebemiz. Sanat aslında insanın beynini dinlendiriyor. Nice kişiler vardır ki e, psikiyatride görmediği tedaviyi sanatta buluyor. Mesela geçen bizim e, farklı bir sanatla uğraşan bir arkadaşla oturduk. Dedi ki hocam ben sanata başlamadan önce psikolojim bozulmuştu.
Yani doktorlara gidiyordum falan. Daha sonra bir sanata başlıyor farklı bir da alanda. Şu an kendini toparlamış. Yani kendini toparlıyor insan aslında. Şimdi ne kadar uğraşı çok fazla olursa da olsun ama bir meşkin başına oturduğu zaman gerçekten insanı etkiliyor yani. Her şeyi unutuyorsun orada. Yani derdin ne kadar varsa, sıkıntın ne kadar varsa unutuyorsun. Sadece yapmış olduğun sanatın en iyisini yapmaya odaklanıyorsun. O sebeple yani avantajı çok fazladır sanat. Yani insanın aslında ruh hali gerçekten çok önemlidir yani. O anki o yazıyı yazması için. Ee, tabii şimdi bizim yazılarımızda da düz satır dediğimiz kompozisyonlar var.
Tamam, çağır abi.
Farklı istiflerde yapmış olduğumuz kompozisyonlar da var. O an yani mesela örneğin bir ayet yazılacaksa ben bu ayeti daire şeklinde yazmak istiyorum dersiniz veya dikdörtgen kompozisyon şeklinde oturtmak istiyorum.
Rebi Şehri.
Tabii bunun üzerinde çok uğraşlar gerekiyor.
Rabbi yessir ve la tuassir.
Yani bir yazı hemen e, kamışı
Ha.
Rabbi temmim bil hayr.
elime alayım, mürekkebim yanımda olsun, ben hemen yazıya başlayayım gibi öyle bir lüksü yok hattatın. Yani düz sülüs yazısı dışında, nesir yazısı dışında
Tamam, devam edelim mi?
Devam et, devam, devam abi. Şu an görüntünü ben çok sevdim.
yine de ona da bir tasarım gerekir. Ama celi sülüs dediğimiz tarzda üzerinde sağlam bir şekilde durması lazım. Ee, bir beyin fırtınası yapması lazım yani.
Yüzüğün maşallah var ha şu an.
O şekilde ruh halini de yansıtıp ortaya güzel bir kompozisyon çıkarması lazım.
Ele bir çıkıyor ki şu an.
Yani bayağı da bir zaman alır bu. Yani kimi kompozisyonlar iki ay, üç ay bile sürür istifini oturtmak. Birkaç tane denemeden sonra levha haline gelir.